Merhaba arkadaşlar, kanalım Matematik Denizi'ne hoş geldiniz. Bugün ortak bölen ve ortak çarpanı işleyeceğiz. Hadi başlayalım. Ne diyor tanımımız? İki ya da daha fazla doğal sayının katları arasından ortak olanlarına bu sayıların ortak katları denir. Örnek olarak 6'nın katları 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, nokta nokta nokta. 4'ün katları 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, nokta nokta nokta. Bunun buraya bu kadar verilmişlerinden ortak katı 12, 24 ve 36'dır. Ortak bölene bakalım. İki ya da daha fazla doğal sayıyı aynı anda bölen sayılara bu sayıların ortak böleni denir. Örnek 36'nın bölenleri 1, 2, 3, 4, 6, 9, 12, 18, 36. 24'ün bölenleri 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 24. Bunun ortak bölenleri 1, birler, 2, 3, 4, 6, 12'dir. Yani 1, 2, 3, 4, 6, 12 ortak olanlar. Şimdi sorulara geçelim. İlk ne diyor ilk sorumuz? Aşağıdakilerden hangisi 18 ve 24 sayılarının ortak bölenlerinden birisi değildir? 18'in bölenlerini bulalım. 1, 2, 3, 6, 9, 18. 24'ünkileri bulalım. 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 24'tür. Bunlardan ortak bölenlerden birisi değildir diyor. Birler ortak gitti, ikiler ortak gitti. Altılar ortak gitti ama her ikisinde de 9 ortak değil. O yüzden cevabımız Denizli'dir. Diğer soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi 4 ve 6'nın ortak katlarından birisi olamaz? 6'yı devam edelim. 6, 12, 18, 4, 8, 12. Size şöyle bir şey vereyim. Mesela en küçük ortak katını bulduğunuzda mesela 12 yani bunun ortak katı 12, 24, 36 bu şekilde hep üzerine mesela en küçük katını buluyorsunuz. Hep üzerine hep o kadar koyup gittiğinizde onun katlarını bulmuş oluyorsunuz. Bunun kısa yolu budur. O zaman o şekilde yaptığımızda 12, 24, 36, 48 nokta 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 koyalım. 12 var. Olamazı soruyoruz zaten. 24 de var. 48 de var ama 30 yok. O yüzden cevabımız Ceyhan. Üçüncü ve son soru.
30 ve 45 sayılarının kaç tane ortak böleni vardır? Şimdi bunun bölenlerini, 30'un bölenlerini bulalım. 1, 2, 3, 5, 6, 10, 15 ve 30. 45'inkiler 1, 3, 5, 7, 15 ve 45'tir. Bakalım kaç tane ortak böleni var? Birler ortak 1, üçler ortak 2, beşler ortak 3, 15'ler ortak 15'ler ortak kaç yaptı? 1, 2, 3, 4 tane ortak böleni var. O zaman cevap C şıkkıdır. Evet arkadaşlar, videomun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.